Hotjar kullanımı işletmeler için neden önemlidir sence?
Önce Hotjar nedir ondan bahsedeyim. Aslında Hotjar bir hani analitik tool olarak nitelendirebiliriz. Sitenize gelen ziyaretçilerin web site içerisindeki hareketlerini izleme şansı buluyorsunuz. Bir e-ticaret siteniz var. Müşterilerinizi hangi aşamada kaçırdığınızı baya birebir oturumlarını izleyerek hareketlerini takip ediyorsunuz. Hangi noktada kaçırdığınızı görebiliyorsunuz. Bunlar da çok önemli içgörüler sağlıyor size tabii ki. Yani site iyileştirmeleri açısından. Site trafiğiniz çok iyidir ama bir türlü satış aşamasına gelmiyordur, satış olmuyordur. Belki sizin satın al butonunuzda bir sıkıntı var. Belki aldığınız bilgiler, form sayfanız çok uzun. Kullanıcının davranışını görmüş oluyorsunuz ve ona göre aksiyonlar almanızı sağlıyor aslına bakarsan. Biz ROIVA olarak nerede kullanıyoruz? İçeride birçok müşteriye performans tarafında hizmet sağlıyoruz. Bu performansın mutlaka bir ölçümlemesi ve raporlama kısmı oluyor. Mutlaka öncesinde Hotjar tarafında bir göz atıyoruz. Çünkü örnek veriyorum, bizim de hani kampanyalarımız iyi gidiyor bir şekilde ama dönüşüm elde edemiyoruz. O dönüşümü hangi noktalarda kaçırıyoruz? Aynı zamanda Hotjar'ın ısı haritaları diye de bir feature, bir özelliği var. U I U X tarafında geliştirmeleri yaparken sizin web sitenize gelen kullanıcılar sitenin hangi alanlarını görüyor, nereye kadar scroll ediyor, nereye kadar etmiyor, ne gibi bir artı sağlayabilir? Siz web site yaptığınız bir talep formunuz var, bunu web sitenin en alt kısmına koydunuz. Sonra ısı haritalarından baktınız ki oraya kadar inilmiyor. Bu sizin dönüşümünüzü, talep toplama oranınızı etkileyecektir. Fayda sağlayan bir eklenti aslında Hotjar. Biz de Hotjar olmadan hani bir raporlama yaptığımızda kendimizi eksik hissediyoruz açıkçası.